Arkadaşlar hoş geldiniz. İnanılmaz bir eşleşmemiz var. Magnus Carlsen'le Hans Niemann oynadı ve biliyorsunuz iki bin yirmi ikide bir hile mevzusu vardı. O hile mevzusu büyüdü büyüdü. Niemann bir dava açtı, tazminat davası açtı Magnus Carlsen'e ve değeri yüz milyon dolardı. Tabii ki bunu kazanamadı ama aralarında bir ateşkes yaptılar anladığım kadarıyla ve Magnus Carlsen Hans Niemann'la denk geldiğinde Title Tuesday turnuvasında oynadı. Ama neler oynadı derseniz işte E dört, E beş ve devamında böyle berabere bir varyantı oynadılar. Sırf oynamak gözükmek için oynadı aslında belki de Magnus Carlsen ama Hans Niemann dün karşılaştıklarında buna bu sefer izin vermek istemiyor ve Magnus Carlsen E dört oynadığında Hans Niemann sana E beş yok diyor Carlsen'e ve C beş hamlesiyle birlikte Sicilya açılışı, her iki tarafında şanslarının olduğu bir açılış ve bakalım neler göreceğiz. Beyazlar at F üç ile devam ettiler. D altı ve D dörtten sonra Carlsen yani çok bilinen bir varyant oynuyor. Normalde Sicilya'ya karşı böyle turnuvalarda pek de böyle, e, try hard dediğimiz böyle kendini kasarak oynamaz ama bu sefer gerçek bir varyantı oynuyor. D dörtten sonra C çarpı D dört, at çarpı D dörde at F altı ile beraber E dört istendi. At C üç ile beraber savunuldu ve A altıdan sonra Najdorf varyantına devam ediyoruz. Fil E üç ile beraber gelişim devam ediliyor. E beş oynandı ve artık atın bir yere dönmesi lazım. Normalde atı B üçe dönüyorlar ama Carlsen burada at F üç gitmeyi tercih etti. Daha bilindik bir oyun. Fil E yedi ve fil C dört. Şimdi beyazın avantajlarından bir tanesi D beş karesine dikkat ederseniz istediği zaman atı yerleştirebilecek. Belki vezir D üç oynayacak. Sonra atı D beşe yerleştirecek ve buradaki D beşteki o zayıflıktan faydalanacak. Hem D beş zayıf hem de D altı geride kalmış bir piyon olduğu için zayıf ve baskı altında kalacak. Ama şu anda siyahların da herhangi bir piyon, e, aslında problemi yok. Buradaki piyon belki zayıf ama basıyorsunuz o da file yedi ile vezir D sekizde zaten burayı tutuyor ve bakalım neler olacak devamında. Kısa rok atıldı. Kısa rok ve file altıdan sonra gördüğünüz gibi D beşteki zayıflığı böyle atmak istiyor. İlerleyen zamanlarda siyahlar başarabil-, başarabilirlerse tabii ki D beş oynamak isteyecekler ama şu anda tabii ki bir tehdit var. File altıdan sonra fili bir yere kaçarsanız D beş ile karşılaşabilirsiniz. O yüzden buradaki fille ilgili bir karar vermek lazım. Fil çarpı E altı hamlesi geldi ve F çarpı E altıdan sonra merkezde yine ilerleyen zamanlarda D beş sürme ümidi var siyahların ama at E beşe de dikkat etmek zorundalar ve merkezde güzel bir yapı var. İlerleyen zamanlarda D beş oynayacaklar. Buna karşılık da beyazlar şimdi at A dört hamlesini geldiler ve at A dörtten sonra at B altı ile kaleyi burada aslında sıkıştırmak istiyor. Kale A yediye giderse de sıkıntılar olacak. O yüzden buradaki atın bir yere çıkması lazım. Ama atı C altıya dönmek istersiniz genelde. O yüzden önce bir at D yedi oynanıyor. Hem F hattı açıldı, hem B altı tutuldu, hem de at C altı oynamak istiyor Hans Niemann burada.
C dört hamlesi geldi. Siyahların D beşini kesmek için güzel bir hamle. Hem de ilerleyen zamanlarda artık atı C üçe döndüğünde en azından önünde piyon olmuş olacak. Burada tabii ki C dört, B üç ve at C üç çok güzel duruyor beyazlar adına. At C altı hamlesi geldi. Kale C bir hamlesi oynanıyor ve B altıdan sonra da vezir B üç geldi. Hem B altıya bir baskı var hem de C piyonu oynadıktan sonra vezirin E altıya alma ihtimali var tabii ki. Kale B sekize geldikten sonra da C beş hamlesini görüyoruz ve at C beş, at C beşten sonra B çarpı C beş ile birlikte kalenin hattı açıldı. Siyahlar bir tane piyon kazandılar ama karşılığında vezir içerilere kadar girmiş oldu. Vezir çarpı E altıdan sonra önemli olan şeylerden bir tanesi tabii ki şah kanadı ama at G beş ve at F yedi şu anda olmadığı için siyahlar şanslılar. Ama aynı zamanda beyazlar E altı piyonunu alarak burada siyahların da D beş sürmesini engellemiş oldu. Ve B üç oynayacaklar. Kaleyi getirecekler ve burada merkezde güzel bir şey elde edebilirler. Ama at D dörde de dikkat etmek lazım. Şimdi her iki tarafında avantajı dezavantajı var. Yani burada zaten konumu da gördüğünüz üzere sıfır nokta sıfır sıfır gözüküyor. Şah H sekize kaçtı ve B üçten sonra da at D dörde geldi. Dediğimiz her şey oldu. Şimdi burada fil çarpı D dört, E çarpı D dört. Şimdi konuma bakıp birazcık yorumlamamız lazım. Şimdi D dörtteki piyon C beş ile birlikte özellikle çok güzel ve ilerleyen zamanlarda burada eğer taşları keserseniz siyahlar oyunu bu bağlı geçer piyonla beraber kazanacaklar. O yüzden merkezde acilen beyazların bir şey yapması lazım. O hamlede E beş gibi duruyor zaten. E beşten sonra hemen her tarafı zayıflatmaya çalışıyor. E tabi alırsanız bir de bunun üstüne at çarpı E beş ile birlikte atın F yediye gelme durumları var. E, C beş olduğundan daha zayıf olacak. Kale E bire gelebilir. O yüzden bunu tabii ki değişemez Hans Niemann. D beş hamlesini oynadı ve merkezde üstünlüğünü aslında bir noktada devam ettiriyor. Beyazlar da aynı zamanda bir geçer piyon yapmış oldular. Ama siyahlarınki şimdilik daha korkutucu oluyor ve D, yani D altıdaki piyonun D beşe gitmesiyle birlikte aslında A altı boşta kaldı ve Carlsen belki vezir A altı, kale A sekize de vezir E iki gidebilir ama çok defansif kalacak ve Carlsen Hans Niemann karşısında o zehirli piyonu almak istemiyor ama bilgisayar diyor ki bunu almalısın ve beyazların tek kazandığı senaryoda böyle gerçekleşiyor diyor. Ama almadı, vezir G dört hamlesini oynadı ve vezir G dörtten sonra şimdi aslında kale D altı ve devamında kale G altı seçeneklerden bir tanesi olabilirdi ama kale B dört oynamayı tercih etti Hans Niemann burada. Kale F D bir oynanıyor ve vezir E sekizden sonra tekrardan vezir E altıya döndü ve belki de burada A altıya tekrardan bakmak istedi Carlsen. Vezir F yediden sonra aslında yeniden A altıya alabilirsiniz ama Yani konum bence daha da korkutucu. Vezir D sekiz kale B sekizdeyken evet belki işte kale A sekiz oynanılabiliyordu falan ama şu an kale B dört ve burada D, D piyonun aktarılması ile birlikte e, kalenin G dörde gelmesi, işte vezirin buralara bakması birazcık korkutucu geliyor bana. O yüzden Carlsen de A altıya almak yerine vezir F yedi hamlesini oynadı. Kale çarpı F yedi ve at E bir ile birlikte beyazların istediği atı D üçe koymak ve sonrasında bu piyonları aslında engellemek. Siyahlar G beş hamlesini oynadılar. At D üçten sonra kale şimdi B beşe gitti. C beşi savunmak için bir noktada e, ve fille kaleyle burayı pek de istemediği gibi tutuyor. Aslında A dört olabilir miydi? A dört oynasaydı kale B üç, at C beş ile birlikte belki oyuna devam edilebilirdi. Ama şimdilik G üç hamlesi oynanıyor. İlerleyen zamanlarda F dört ile beraber E beşi tutacak. Sonrasında belki buralara karar verecek. Hatta F dört buraları değiştikten sonra işte şahı F üçe gelebilirsiniz. Sonra atın C beşe bakmasını belki sağlayabilirsiniz. Şah G yedi hamlesi geldi. Şimdi E altıdan sonra burada bilgisayar hiç beğenmiyor. Onun yerine diyor E altı oynamak yerine belki daha farklı bir şey bulabilirdin. Ne olabilirdi? Ee, belki işte şah G iki, sonrasında F dört, o dediğimiz planı bilgisayar da şu anda gösteriyor. O yüzden mutlu da oldum. Şah G yediden sonra E altı hamlesi geldi ve E piyonunu tutmak birazcık daha zorlaştı ama karşılığında da kale F altıya ben kale E bir ile beraber burayı tutabilirim diyor. Aslında şöyle bir beraberlik varmış. Mesela kale F altı geliyorsunuz. Kale E bir ile burayı tuttu. Kale F üç. E yani şimdi buradaki atı E beşe gitmek çok mantıklı olmuyor. Çünkü kale C üç var. O yüzden kale D bir tekrar kale F altı gibi bir şey olabilir. Ya da Carlsen oynamak istiyorsa belki atı tekrardan E beşe koyabilir. Ama konumun artık berabere olduğunu fark ediyoruz. Kale F sekiz oynandı. Kale F sekizden sonra A dört hamlesi geldi. Kale çarpı B üç, at çarpı C beş. Şimdi siyahların aslında bu konumda merkezde çok güzel taşları vardı ya burada. Şimdi buradaki değişimlerden sonra D piyonu artık zayıf kaldı. Hem D dört hem de devamında D beşin de düşmesini tahmin ediyoruz. Ona karşılık da siyahlar diyor ki ben A piyonunu alırım, buraları veririm, E piyonunu alırım ve oyun sonunda üçe iki kalırız ve onu da ben berabere yapmayı çok çok kolay başarabilirim diyor. Hamle otuzdayız henüz. Kale, kale C üç geldi. Tabii ki değişirseniz burada bu piyon sıkıntılar yaşatacak. At A altıyı aldı. Kale F C sekiz geliyor ve kale B birden sonra siyahlar o kadar da kötü bir konumda kalmadılar. Çünkü D üç ve devamında burada e, tabii ki kaleyi de bir yere aktarırsanız kale C bir ve sonrasında da D piyonunun artık beraberinde gelmesi hamlelerden bir tanesi olabilir. Şimdi şah G iki ile beraber oradan bir çıktı. Çünkü ilerleyen zamanlarda işte kalenin C bire gelmesi, D iki kale C bir hamleleriyle birlikte şahın G birde kalması iyi olmayacaktı. Şah G iki gelindi ve kale C dörtten sonra burada artık beyaz, yani siyahların niyetini anladık. Burada beraber yapmak istiyorlar. A dördü alacaklar. Belki şanslılarsa D piyonu ile ilgili bir şeyler çıkacak. A beş geldi ve burada şah F altı gelmeliydi. Çünkü Beyazların artık tehdidi kale B yedi oynamak ve devamında atı bir şekilde D beşe oturtmak. Ve siz burada kale A üç oynadıktan sonra artık beyazlar kazanıyor. Neden? Kale B yedi ile beraber ver burayı diyorsun. Daha önce bak burada kale A üç yerine şah F altı gelseydi aslında kale B yedinin de bir anlamı olmayacaktı. Çünkü burayı istemek çok bir şey olmayacaktı. Şimdi kale A üçten sonra kale B yedi, e size şah F altı hamlesini yaptırdıktan sonra at C yedi hamlesiyle birlikte artık kale de burada ol-, olmadığı için C yedi isteyemiyorsunuz. At D beş isteyecek ve aynı zamanda gördüğünüz gibi fil de düşmüş olacak. Bir de üstüne üstlük at C yediye gelirken E altıyı da tutuyor. E, gerçekten çok çok zor bir konum kaldı. Fil C beş ile birlikte o at D beş tehdidinden kaçmaya çalışıyor. At çarpı D beşe burada şah E altı alacak. Dolayısıyla Carlsen de diyor ki sakin sakin ben bir kale E bir oynayayım. Kale E birden sonra ilerleyen zamanlarda at D beş alabiliyorum zaten ama D iki hamlesi çıka geliyor. At D beş belki oynuyorsunuz. Şahı burada F beşe attırıyorsunuz. Belki şah G altıya da atabilirdi ama şah F beş oynandı ve kale D birden sonra da şahın tekrardan dönüp E altıyı alabildiği durumlar var. Fakat burada nedense Hans Niemann bunu yapmıyor. Neden yapmıyor? Birazcık inceleyelim. Şah E altı, at C yedi, şah F beş. Evet, kale D ikiden sonra buradaki konumu çok beğenmemiş. Çünkü kale A beşe kale D beş gelecek. Ama yine de burada çok bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şah F altı, at E sekiz. Yani buradaki taktiksel varyantları beğenmemiş anladığım kadarıyla. Beyazlar da tabii ki üstünlük gösteriyor bilgisayar ama bunu hesaplaması zor. Sadece kendini kötü hissettiği için bir tane kale D üç gelinmiş ve bunun devamında şah E altıyı almadığı için E yedi ve artık E sekiz ile beraber çok hazırız bu duruma. Kale E dört ve işte burada Carlsen'in on sekiz saniye içerisinde kazancı bulması gerekirdi. Artı beş gösteriyor bilgisayar. Neden öyle gösteriyor? Çok basit bir hamle var. Burayı tutmaya devam ediyorsunuz. Kale D yedi geldiniz. D beşi tuttunuz. Çünkü daha demin evet at boştaydı ama gördüğünüz gibi E sekiz vezir çıkacaktı. Kale E dört geldi. E, şimdi heh, burada evet kale D yedi. Kale D yedi ile beraber burayı tutuyorsunuz. Aynı zamanda diyorsunuz ki ben burayı da isteyeceğim. Bir şekilde burada at E yedi ile e, beraber bunu alabilirsiniz ve en kötü ihtimalle e, ne olacak? E, ata işte at piyonu verip burada kaleyi alacaksınız ve devamında D ikiyi de aldığınız için konumu çok rahat kazanacaksınız. A beşi de tutmuş bir pozisyonda kalıp. Ama Carlsen bu kale D yediyi görmedi ve onun yerine kale B sekiz oynadı ki E sekiz oynayabilmek için. Tamam, kale D beşi alırsa yine aynı dediğimiz mantık oluyor. Ama artık buradaki E yedi boşta kaldı. Fil çarpı E yedi. Carlsen en önemli piyonunu uyudu burada ve kazanç konum ellerden kayıp gidiyor. At çarpı E yedi, kale çarpı E yedi ve kale B iki ile beraber burası tutuldu. Kale A yedi ve e, kale D iki, kale D iki, kale D iki, kale A beşten sonra o dediğimiz Hans Niemann'ın rüya konumu üçe iki kalmış oldu ve bu konumda artık Carlsen'in kazanma ihtimali çok çok düşük ve özellikle yani bu piyonları tutunup e, doğru zamanlarda piyonları değişecek ve Hans Niemann'ın kaybetme ihtimali bir noktada yok gibi. Devam edelim. Böyle bir konum oluştu. Devam ediyoruz. Burada artık kazanma ihtimali yok. Çünkü ne oluyor? Bunu istiyorsunuz. Adam tutuyor zaten. Böyle tutmaya devam ediyor. Bakın. Bir ara Carlsen'in bu F piyonunu artık F dört oynaması lazım. Geçerken almazsa tabii ki siyahlar kaybedecekler. O yüzden böyle bir değişecek. ikiye bir kalacak. Buna yaşanana kadar devam edelim. Çünkü gördüğünüz gibi artık kurtuluş da yok burada. Ve en son F dört hamlesi geldi. Ve artık siyahların yapması gereken şey çok basit. Buraya tutunacaksınız. Ve devamında da işte kaleyi böyle yapacaksınız. Çünkü bu piyonu bir şekilde şuraya atması lazım. E siz bunu oynadığınız zaman alacak zaten, yani buradaki kale olmasa bile. Ve bu piyonla beraber beraber olacak. Devam ediyoruz ama süreler çok az, dikkat ederseniz. Ve burada kale E altı, şah G yedi, kale E dört, kale E beş. Burada evet devam ettik. Devam ettik. Bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi doksan ikinci hamlede Hans Niemann yoruldu. Yani burada çok basit, yani kale B üç oynayabilirsin, şah G altı oynayabilirsin. Yani git gel buraları artık ya da şah G altı oyna ama ya mouse kaydı ya da Hans Niemann bunu düşünmedi hiç ve şah F altı geldikten sonra burası boşta kalıyor. Kale H beş, şah G altı, artık iki piyona karşı burasını direnmek inanılmaz zor ve gördüğünüz gibi artık piyonlar ilerliyor. H altıya da kadar geldi. G beş, kale B altı, şah H beş ve artık buradan sonrasını oynamaya da gerek yok dedi ve Hans Niemann oyunu terk etti. E bir şekilde bu piyonları sürerek ya da işte kaleyi buradan bir, bir noktada saptırarak e, ilerleyen zamanlarda matı yakalayabiliyordunuz ya da mata benzer böyle işte bu e, piyonları ilerletebildiğiniz ve vezir çıkabildiğiniz konumlar oluşuyor. O yüzden Hans Niemann oynamak istemedi ve yüz dokuzuncu hamlede oyunu terk ediyor. İnanılmaz bir karşılaşmaydı gerçekten. İniş çıkışları olan ve en sonunda Carlsen'in kazandığı bir karşılaşma oldu. Bu ikili ne zaman oynarsa ben onun özetini yap- yapacağıma söz veriyorum. Çünkü gerçekten çok keyifli onları anlatması. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Videonun bu yani bu zamanına kadar gelen arkadaşlar, sizlere çok teşekkür ederim. Gerçekten video sonuna kadar izleyenlerin e, beni çok mutlu ettiğini söyleyebilirim. Bu işi çok seviyorum. O da sizler sayesinde. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.